Az önce avluda söylediklerini tekrar edeceksen hiç başlama babaanne.
Ben değilsen başla. Evvela ne zaman harekete geçeceksin onu söyle. Karın ayıldı, bayıldı, durdun. Şu kapının önünde söylediklerini ne zaman yapacaksın onu de bana.
Ben Reyyan'a bir söz verdim. Bu sefer de duracağım. Ama hepimiz için her türlü önlemi alarak duracağım.
Başımıza gelen her şeyin sebebi olan karına verdiğin sözler beni ilgilendirmez. Senin bana ver, anana babana mezarın başında verdiğin sözler beni ilgilendirmez.
Yat sen kuzum, yat.
Hadi beni yok sayıyorsun. Ya onlar?
Ben ne anamı babamı yok sayıyorum ne de verdiğim sözleri unutuyorum. Ama her şeyin bir zamanı var değil mi babaanne? Sen yirmi yedi yıl boyunca bu intikam için beklemedin mi? Şimdi bu acelen niye?
Doğru söylersin, acelem var. Tam yirmi yedi yıl bugünü bekledim ben. Tam vakit geldi dedim. Senin kalbin sevdaya yenik düştü. Canından bile vazgeçer oldun. Senin vaktin var. Benim yok. Bugün yarın toprak olacak vücudum. Ben Mehmet'imin Dilşah'ımın karşısına geçip ne diyeceğim? Oğlunuz düşmanın kızının hayatı için, onun bir damla gözyaşı dökmemesi için karşımıza geçmiş bekleyin diyor mu diyeceğim? He? Ben evlatlarıma böyle bir şey söyleyemem Miran. Elif'in gönlünün hayatını hiçe sayamam. Ne yapılması gerekiyorsa yirmi yedi yılımı çöpe atarım, kendim yaparım.
Yok benim gitmem lazım.
Aa, dur kızım, dur seni dinlenmen lazım.
Esma anne dur.
Dur.
Reyyan, ne oldu, sen niye kalktın?
Miran benim annemi görmem lazım. Olanları duyunca bana bir şey oldu sanacak, haklı çıkacak ya.
Dur dur şimdi olmaz. Bu halde olmaz Reyyan. Bak ben senin için herkesi karşıma aldım. Şimdi sen de beni dinle. Ben yarın sabah gerekeni yapacağım. Tamam. Esma Ana, ben gerisini hallederim.
Tamam oğlum.
Miran, bak benim şimdi gitmem lazım.
Beni sağ salim görmezse soğumaz annemin içi.
Reyhan, belli ki haberleri yok. Olsa durur muydu annem böyle? Şimdi haberleri yoksa daha da fazla korkarlar. Değil mi? Bak sana söz veriyorum. Seni ben götüreceğim annene. Ama şimdi değil. Tamam mı? Hadi. Yat uyu sen şimdi. Dinlenmen lazım.
Uyku mu girecek sanki gözüme?
Sen hiçbir şey düşünme. Tamam mı? Sen düşünme. Ben senin yerine her şeyi düşüneceğim ve halledeceğim.
Teşekkür ederim.
Ne için?
Durduğun için.
Bu hayatta her şey nizam ister. İntizam ister. Şu tesbihin boncukları bile muntazam dizilmeli. Şimdi bana diyorsun ki Miran, tepelikle imamenin yerini değiştirelim. Olmaz. Her şeyin bir sırası var, yeri var. Eziyetinde, merhametinde. Sen anlamıyorsun ama ben sana anlatacağım Miran. Teker teker anlatacağım.
Bizden başka her şey bu evin dışında kalacak Reyhan. Sana söz verdiğim gibi yeniden yazacağız masalımızı bu evde. Eğer gözünden yaş gelecekse sadece mutluluktan olacak.
Hazar Şadoğlu nasıl ananın babanın canını aldıysa bunlar da senin canına göz diktiler. Sen sırf bu kıza sevdandan ona ailesinin gerçek yüzünü göstereceğim diye uğraşırken ben soyumun kurumasını mı bekleyeceğim?
Reyhan! Reyhan! Neredesin? Reyhan!
Miran?
Buradasın.
Buradayım.
Sana bir şey oldu sandım Reyhan. Uyuduğumda, uyandığımda hep yanımda ol istiyorum. Sana zarar vermelerinden, seni kaybetmekten çok korkuyorum.
Dayanamıyorum artık Miran. Ne yapacağım bilmiyorum. Bitmesi için daha ne yapmam gerek bilmiyorum. Bizi bizden nasıl koruyacağız bilmiyorum.
Ben biliyorum. Artık seninle benim kocaman kuvvetli bir yüreğim var. Canın pahasına her şeyle savaşacak gücüm var.
Bu çok zor Miran.
Zor olan ne biliyor musun? Seninle karşı karşıya olmak. Yan yanayken hiçbir şey zor değil. İnan bana. Hiçbir şey.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.